Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Hep aynı dileklerle açıyorum. Bayram geliyor. Dargınların barıştığı, küslerin sarıldığı bayramlar özellikle bu işte küslükler bitsin, dargınlar barışsın diye düşünülür, beklenilir. İnşallah sizin aranızda da gerek çevrede gerek ailede dargın olanlar varsa barışırsınız, aranız düzelir. Hayat çok kısa arkadaşlar. Hiç tabii ki çok büyük yaralayıcı durumlar olmadıktan sonra küs kalmaya, dargın kalmaya değecek kadar inanın uzun değil ki çoğunuz da bunu biliyorsunuz. Ve ego, kapris yapmaya da değmiyor. Hani o arasın önce ben arayayım. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Bu bir bayan arkadaşınız, hem cinsiniz, siz bayansanız. Erkekseniz gene öyle olabilir. Yani bir bakmışız ki bir an sonra yokuz. Bir dakika sonrası yok. O yüzden seviyorsanız sevdiğiniz kişileri arayın. Gurur yapmayın. Özür dileyin. Hiç küçülmezsiniz. Emin olun. Doya doya yaşayın. Benden size küçüklerime bir abla tavsiyesi, yaşıtlarım varsa aranızda arkadaş tavsiyesi olarak alın. Gerçekten aman ben onu ararım işte, yok o ego yapar, daha çok beni ezer. Yapmayın arkadaşlar. Çok uzun bir hayat diyoruz ama aslında çok kısa, bir varız bir yokuz. Bunu dedikten sonra aklımızdaki kişiye de ne soracağız? Diyeceğiz ki aklımdaki kişi, bayram geliyor. Küs olanlar, dargın olanlar, sessiz kalanlar bir arada olsa bile kendinize göre biliyorsunuz, hep söylüyorum, alın. Bayramda benim gönlümü alacak mısın? Ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun? Kimlerlesin? Kimlerle olmak istiyorsun? Benim gönlümü alacak mısın? Beni arayacak mısın? Ya da yan yana olanlar aramızı düzeltecek bir zeytin dalı uzatacak mısın diyoruz. Hadi bakalım. Kim için diyoruz? Beğenen, takip eden ve yorum yapan canları niyet alarak söylüyoruz. Aklımdaki kişi, bayram geliyor. Bayramda ne yapacaksın? Kimlerlesin? Nerede olmak istiyorsun? Nerede olacaksın? Benim gönlümü alacak mısın? Almak istiyor musun? Bir zeytin dalı uzatmayı düşünüyor musun? Hadi bakalım. <clears throat> Yani ben aklınızdaki kişinin yerinde de olsam, sizin yerinizde de olsam, kendi yerimde de aynı şeyi. Yani artık hele ben bu annemin biliyorsunuz bu geçirdiği ani rahatsızlıktan sonra daha da çok böyle düşünmeye başladım. İşte gurur önce o arasın, yok şöyle yapayım, ah bir varız bir yokuz arkadaşlar. Hiç gurur yani dediğim gibi çok yaralayıcı, çok önemli şeyleri dışta bırakarak söylüyorum. Evet, diyor ki <clears throat> ben biraz her şeyi düşünmeyi bıraktım aslında diyor. Hani işte senin gönlünü alayım, öyle yapayım, bayram geliyormuş, şöyle yapayım. Ben biraz böyle her şeyi bir kenara bıraktım. Amaçsız, böyle istikrarsız, tembel bir vaziyette böyle kendimi bir kenara çektim. Çok böyle motivasyonlu da değilim. Verimsiz bir dönemden geçiyorum. Hayal kırıklıklarım var. Yani daha güzel hayal ettiğim bir hayat maalesef istediğim gibi gitmiyor maddi manevi dedi. Diyor ki bayramda diyor arkadaşlarımla olurum. Yani burada olurum. Bir seyahate falan gitmeyi düşünmüyorum. Gene olduğum çevrede olurum. İşte ailemle görüşürüm. Normal, rutin bir bayram geçirmeyi düşünüyorum. Yani özel bir planım <coughs> yok diyor. Evet, küs olduğum, kırgın olduğum, kırdığım kişilerle aslında aramdaki ben de istiyorum bu kırgınlık bitsin, bu dargınlıklar sonlansın diye ben de istiyorum. Olur mu? Açıkçası bilmiyorum. İstiyorum ama gene ne kadar olsa işte hepimizin yenemediği bir egosu da oluyor. İşte önce keşke o arasa, kendimden küçük olanlar için işte ben büyüğüm gibi gibi düşünüyorum diyor. Aşkta da diyor yani sende de sana gelince yani senin de artık bana yani çok böyle sevginin kalmadığını ya da artık olan sevgini de bastırmaya çalıştığını görüyorum diyor. Çünkü benim emek vermediğimi düşünüyorsun. Sen de mola verdin, bekletiyorsun. Belki de bu moladan sonra sen bile bana diyeceksin ki nedir bu sevgisizlik, nedir bu ilgisizlik diyeceksin. Aniden bana tepki, tavır koyacaksın diye de hissediyorum ve düşünüyorum diyor. Senin gönlünü almak, gene bir tarafında bir yerim olduğunu biliyorum. İstiyorum. Fakat benim görüştüğüm senin dışında seninle aynı kefeye koymasam da biri daha var. <clears throat> Açıkçası yani adımımı nasıl atacağımı da bilemiyorum. Gene bana kızacaksın diyor. Yani sen aşk olsa bu başka birini daha düşünmezdin diyeceksin. Haklısınız arkadaşlar. Yani ben buyum diyor. Ben buyum. Ben kararsız. Ben ani bitişler yapabilen, istediğim zaman da toparlamak isteyen bir kişiyim ama artık o toparlamak için atacağım adımlarda senin o kadar artık üzülüp yıprandığının da farkındayım. Ben her şeyin farkındayım. Gönlüme göre bir hayat yaşamak, keyfime bakmak istiyorum ama yaptığım eksikliklerden dolayı çok üzüldüğünün, artık tükendiğinin, demin de söylediğim gibi artık bir mola verdim. Ama bu moladan sonra devam edip etmemekte kararsız olduğunun farkındayım diyor. Yani şu an için bayramda yani sana büyük bir adım, büyük bile değil yani hani adım atıp küs olanlar, dargın olanlar, çok böyle cesaret edemiyorum. Ne yaparım? Senin tepkin ne olur? O adımın arkasını ben ne derece getiririm, getiremem onu da bilmiyorum diyor. Bir böyle netleşeyim, hani gönlünü alayım, aramızdaki problemleri çözeyim derken ya diyorum ki diyor sen hani bu değilsin. Sen hani sonra gene hani sıkılgansın ya, sen hemen her şeyden bıkıyor ya. Sonraya devamını getiremezsen diye düşünüyorum. Evet, ego var, ego var. Sende de var, bende de var. Ama işte bayram da geliyor. En azından bu bir vesile olsun, bir toparlanmayı denesin değil mi arkadaşlar? Peki Katina'mıza da soralım. Aklınızdaki kişi bayramda sizin gönlünüzü alacak, aranızda zeytin dalı uzatılmış gibi olacak bir adımı, bir iletişimi olacak mı diye tekrar Katina'mızla devam edelim. Aklımdaki kişi bayramda bana bir adımın olacak mı? Bir zeytin dalı uzatarak aramızdaki gerginliği, kırgınlığı ya da iletişimsizliği düzeltmek isteyecek misin diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, olabilir, olabilir, olabilirliği yüksek. Şimdi bu düzenli aslında kötü bir kişi değil. Bayan olsun, erkek olsun. Evet, sizinle buluşmak, görüşmek isteyecek. Yani sıkılganlığı, bıkkınlığı evet var, dengesizliği var ama kalbindeki belki daha evvel yaşadıklarını bir kenara bırakırsak size duyduğu aşk gerçek aşkmış. Ama işte dengesizlikler olmuş. Ben adım bekliyorum açıkçası. Evet, adım bekliyorum. Belki bir hediye bile bekliyorum.
İnşallah da böyle gördüğümüz gibi olur arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. O da kişiliğini böyle ifade ediyor. Bazen insanlar değişmiyor. Çok sevse de belki bir iki şeyi bastırmaya çalışıyoruz ama arkadaşlar çok da değişilmiyor. <clears throat> Evet, bir iletişim kurabilir. Bu egoyu bir kenara bırakırsa ki büyük ihtimalle de kuracak gibi. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Her şeyin en iyisi olsun.